Adana'nın en çok motor alma serüvenleri paylaşan Motovlog kanalından hepinize merhabalar dostlar. Dostlar bugün de sizlerle birlikte inanılmaz temizlikteki bir Benelli'yi tekrardan almaya gidiyoruz. Bu Benelli'nin 3. serüveni olması lazım. Bir beyaz aldık, bir kırmızı aldık. Şimdi de 10 numara bir siyah rengimizi almaya gidiyoruz. Motorumuz cıncık gibi. Ankara'ya gidiyoruz, başkentimize gidiyoruz. Motorumuz Benellitnt250 çift silindir modeli. İnanılmaz temizlikte bir motor. Kanalımızda bunun gibi birçok serüven var. Birçok motor alma serüvenleri var. Motorumuzu bu arkadaşa alıyoruz. Bana dedi ki ya dedi çok dedi zor durumdayım dedi. NK aldı patlattı, RS aldı patlattı, MT aldı patlattı. Bana dedi patlamayacak bir motor lazım dedi. İnanılmaz iyi bir motor lazım dedi. Ve ben de dedim ki
Everything done, I just rage and rot, we a bring come. Get it down in your thick skull, what my thugs them come for. Set laws, rule kingdoms. Dominion, dominion.
benim kaskım burada kalmış. Ustam da sağ olsun şöyle kırmadı.
Kırmadı bizi geldi buralara kadar durmuştu.
Gecenin bu saatinde bak.
Reisim dükkanı açıyor şimdi. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yollar.
O 5 lirayı kim gönderdi? Asılın.
Bu serüvende hem bu Benelli'yi almak isteyen dostlara bir bilgi olur. Hem de bizim motor alma serüvenimiz olur. Bir tane gimbal almamız lazım.
Kim bu? O neci?
Gimbal bilmiyor musun ne olduğunu?
Yok.
Gimbal'ı bilmeyen adam Benelli TNT'ye mi binecek şimdi?
Hor görme kardeşim. Sen altınsın, ben tunç muyum? <laughs>
Tımbıl'ı biliyorum. Arkadaşlar bu arada motorumuzda benim şahsen en çok sevdiğim özelliklerinden biri çift disk fren halatı hortumu.
Anladın mı?
Bir şey olmaz değil mi bundan?
Kral öyle değil bak, nasıl biliyor musun?
Tamam, nasıl? Bir dakika dinleyin o zaman.
<clears throat> Dostlar motorumuzda çelik fren hortumları kullanmışlar. Çift disk kullanmışlar. Brembo fren kaliperleri kullanmışlar. Motorumuzda ABS yok ama inanılmaz bir frenleme sistemi var.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Böyle anlatılır ya. Lık, lık.
Zık diye durur.
Adam daha otobüse binmeden bütün parayı bitirdi.
Abi şalgam var, içer misin?
Bahset. Motorun sahibi olarak, motorun yeni sahibi olarak motordan bahset bakalım.
Kral. 10 numara bir motor ya. Vallahi bak çok güzel.
Senin kafanı
<coughs> Şimdi gırgırı şamata bırakalım <coughs> konuşalım.
Ne? Kamera fobi mi var senin? Açınca bir kendinden geçiyor.
Yo yo, sakin olsana sen, ben rahatım. Şakasız mı doğru ama?
Bak.
Tamam sen konuş.
Baba sesler karışıyor ya.
Tamam.
<laughs> Dostlar motorla alakalı ne bilmek istiyorsanız, merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar.
Gülme sakın.
Bir sonraki video o şekilde olacak.
Anlatacağız, hepinizi anlatacağız. Merak etmeyin.
<laughs> Gülesim geliyor sana.
Dostlar şimdi indik, Ankara otogarındayız. Sağ olsun motorun sahibi abimiz de bizi almaya geldi. Allah razı olsun. <laughs> Sağ olsun bizi aldı. Bize şimdi kahvaltı ısmarlıyor. Daha ne yapsın bu adam? Dedi. Ankara simidi seviyor mu sevmiyor mu?
Seviyor dedi.
Ankara simidi seviyor mu sevmiyor mu?
Seviyor dedi.
Dedim ki Ankara simidi ne? <laughs> Dostlar şimdi geldik motorumuzun başına. Abimiz de kendine şöyle Moto Guzzi yeni bir makine almış.
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde.
10 numara 5 yıldız makine. Bizim makinamız da burada dostlar. Şaheser gibi duruyor. Bir tur atıyorum abi. Ya var ya. Ya bak yemin ediyorum böyle bir ses yok yok. Böyle bir ses yok. Hiçbir motorda yok. Şimdi motoru alırken yapmamız gerekeni gösteriyorum. Motorumuz ok gibi gidiyor. Frenleme sistemi ABS değil. Ve şimdi fren deneyeceğim. Biraz hızlanayım. Ani fren. Anladınız mı abi? Böyle bir şey var mı ya? Bakın tekrardan söylüyorum dostlar. ABS yok. Motorumuzda ABS yok. Tamam mı? Şimdi bak fren performansını izle. Bak.
Tabanca. Tabanca.
Anladın mı abi? <laughs> Kitlemiyor bile. <laughs> Kaydırmıyor bile. Motorun hissiyatı inanılmaz iyi. Motorun hissiyatı tamamen 600 cc. Tamamen. Yani bu motoru görüp de bu motora 250 cc diyen insanı çok göremezsiniz.
Sen neye baktın?
Hadi motora geçelim abi.
A few moments later.
Evet dostlar, motorumuzu aldık sıkıntısız bir şekilde. Abimiz de bize çok yardımcı oldu. Raşit abi. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Güle güle kullanın.
Çok yardımcı oldun bize.
Her zaman keyifli inşallah. Her zaman.
Teşekkür ediyorum abi.
Benim fotoğrafımı çek ya.
Ha.
Bu motorla.
Çok sağ ol her şey için. Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Sana bir şey diyeyim mi? Bu motor 160-165'i çok çok rahat görür. Evet dostlar, geldik, Adana'dayız. Motorumuzu kapının önüne çektik. Bu ertesi gün dostlar, çekemedik yolda çok fazla. Motorumuzdan gayet memnunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Buraya kadar izleyip bizleri dinlediğiniz için çok sağ olun dostlar. Kanalımıza abone olup like tuşuna böyle bir zımba gibi basmayı unutmayın dostlar.
Yumruk atın böyle.
Motorla ilgili ne merak ediyorsanız yorumlarda belirtin ki biz de onları tekrardan çekelim. Bu motorun inceleme videosu gelecek, karşılaşma videosu gelecek. TNT 249S yarış videosu gelecek.
TNT 250 ile.
Yani saplama videosu.
<laughs> Buna sadece gülerim.
Saplama videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Bye bye amigos.
Sağlıklı kalın. Bay bay.